One, two, three.
You got a friend in me. When the road looks rough ahead and you
Ulan motivasyon, yapmadan ajitasyon. Her günüm atraksiyon, bitmedi kondisyon. Bambaşka bir yol, bizdeki vizyon. Olamaz imitasyon. Yok biz.
Sir, I thought you didn't give pretty girls tickets.
You're right, we don't. Sign here.
No, that one there was a violation personally. I was.
Ee, yarram var mısın yok musun? Orospu evladı var mısın yok musun? Yanıt ver amcık.
Gel lan bakayım bir, gel bakayım bir. Grab.
Nasıl ya?
Makro mu kullanıyor lan bu?
Yok abi, ben daha yeni gördüm bunu.
Dur.
Sesine bak sesine. Bada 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 bada.
Lan. Atakan hadi wow yapsana.
Güldürme, güldürme, güldürme. Benim adım Saruhan Kaya oğlum. Hayır, hayır. Makroyu kapat.
Atakan, Atakan yardır. Hadi Atakan.
Hayır yok. <laughs> Güldürmeyin. Ah! Oy, kollarım ağrıyor.
Seni aldatma ihtimalim olan on kadını göstereceğim şimdi sana. Hazır mısın?
Hazırım.
Kimse. Çünkü seni seviyorum. Sen benim kız arkadaşımsın.
Extends his best wishes.
Paris Saint Germain'lı oyuncular bizim Ramazan'ımızı kutlamış. Allah razı olsun arkadaşlar. Sizin de geçmiş Cadılar Bayramınız kutlu olsun. Bunu Instagram'da gördüm. Komikti. Gülmeni sikerim. Yanında Kylian Mbappe, genç yetenekler, ikisi de yirmi bir yirmi iki yaşlarında. Yanında Angel Di Maria. Yılların tecrübesi kokuyor. Çek kokuyor. Size koku kalmadı. <laughs> Aptal bir korum yumruğu var ya.
Deve kuşu. Deve ile kuşun çiftleşmesinden olur. Bruh. Köpek balığı. Artık balık mı sudan çıktı, köpek mi suya girdi onu bilemiyorum. Yenem la ilahe illallah. Eşek arısı. Yok anasının amı.